Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Overwatch 2'ye başladık artık diyebiliriz. Overwatch 2'yi komple Quick Play getirmiştir arkadaşlar. Her karakteri değiştirerek oynayabiliyoruz. Şuradan şöyle göstereyim. İstediğimizi alıp oynayabiliyoruz. Şu an damage'leri deneme şansımız var. Overwatch 2 yayınlarına başlarız arkadaşlar. Şunu hemen düşürelim şuradan.
I see you.
Şöyle iki tane düşürdük hemen. Ventriküller. Şöyle deneyelim denemek. Karşı 3 tank almış bu arada.
A legend dies.
Experience tranquility.
No one can hide from my sight.
Oy!
Objective A captured.
Yani damager'lar çok daha smooth olmuş arkadaşlar. FPS'imiz zaten yüksek sanırım. Görürken zaten sol üstten görüyorsunuz. Buradan bir çekebilsem Hanzo'yu iyi olacak.
Damage mi yiyoruz? Yok. Ulti yiyoruz, hayır. Hop.
That's better.
Karakter bayağı damage vuruyor.
Merci.
Oh! Vuramadım. NT. Böyle başka diğer damage'lere bakalım. Bu gayet güzel duruyor bu arada. Soldier mesela çok oynuyorlardı turnuvalarda. Bir bakalım. Deneyelim şöyle. Daha çok damage odaklı bir karakter Soldier. Hem kendini heal'leyebiliyor hem sürekli shift'i var böyle. Sprint atabiliyor sürekli. Özelliği shift yani. Koşabiliyor sürekli. Bakalım deneyelim bir. Yani bu mesela bayağı iyi damage vuruyordu benim gözlemlediğim kadarıyla turnuvalarda. Ben şuradan bir flankleyeyim. Oy, yok olduk bu arada. Hanzo daha güçlü mesela. Hanzo tek ok attığında headshot öldürüyor mesela küçük karakterleri, bakın. Gerdirip direkt kafama yapıştırmış vallahi, hiç affetmemiş. Şu an burayı bitirmek için mesela bunu ben seviyorum genellikle. Overwatch 1'de de çok kullanılan bir karakter. Sağ kliği buz fırlatıyor. Sol kliği donduruyor yakındaki rakibi. Yiyelim.
Group up here. The wall you ordered.
Kim yiyoruz? Yok.
Much better.
Çok güzel. Tamam. Bakın pushla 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 pushla. Çok iyi team.
Buradan flank... Lan ne oluyor? Nereden demek ki?
Adaptive circuits engaged. No reset. The payload is approaching its destination.
Aa, ulti yemişiz ki. Bizim takım ulti niye kafa attı ki? Adamın ulti attığını duyuyoruz mesela. Bakın bu ulti hepimizi tost ediyor. Yazık kafanıza. 4 kişi bunu ölmüşüz.
Okay, Snowball?
Neyse, benim bu ultim circle atıyor bir tane. Top gibi. Q'mdaki onu dolduralım. Aynen kanka. Uh-oh. Shift basamadım bu arada. Stun yedim gene, ne oldu anlamadım. Saçma bir şey oldu ama hadi bakalım. Ben bir de tanklara bakmak istiyorum. Özellikle de Doomfist mesela çok güçlü gözüküyordu.
Will be forged in conflict.
Bunu neyle kendini koruyor ki bu? E'yle mi koruyor acaba? Ha, E ile koruyormuş, okey. Aşağı düşürdüm mesela adamı da bana bir heal bassa artık takım. Adamı yumrukla aşağı attı mesela bunu, Hanzo'yu. Atamadım ya da belki de. Ha, tırmanmış. Hanzo'nun özelliği de tırmanıyor duvarlara. Atamamışım.
I don't die that
Ama bayağı güçlü olmuş Doomfist ya. Bu mesela tank bir karakter ama damage de bayağı vuruyor bu arada. Buna biraz alışmak lazım. Tabii ben bunu hiç normalde oynamıyordum. Arkadaşlar bir support atsanız. Heal alamıyorum mesela şu anda. Ondan ölüyoruz genellikle. Mesela şu karakteri de çok oynamayı istiyordum. Bu bayağı iyi bir damager ama bunu beceremiyorum mesela ben. Bir bunu deneyelim. Yalnız oyunun daha bayağı bir smooth olmuş böyle ya.
Surrender to my will. Resilience is lacking.
O neymiş la? Ha, shift'le bu yakına giriyordu. Tamam. Değişik bir karakter ya. Bunları ben alışmam lazım hepsine. Yavaş yavaş e-sporuna kasmaya başlayacağım. Bunun özellikle tam rankının çıkmasını bekliyorum. Tabii daha bunun yazı bulacak yüksek ihtimal.
30 seconds remaining.
Ya arkadaş deme hiç vuramıyoruz ki. Maymun da değişti mesela biraz ona da bakalım.
A better world is possible.
10 seconds.
Ha, sağ kliğiyle böyle elektro top gibi bir şey atıyormuş mesela. Ben bunu daha geçen gün Pro League'de gördüm bu arada.
This ends now.
Oha, maymun bayağı güçlüymüş lan. Demek ki prolar bu yüzden oynuyormuş maymunu. Maymunun canı da artmış sanırım bu arada biraz daha. Ulti yedik gene. Kaybediyoruz sanki. Tutun lan. Kaybettik. GG. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Overwatch 2 Quick denemelere devam. Overwatch 2 gayet güzel gibi ama biraz daha bilmiyorum.
Play.